Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte agalarımla Valo keyfisi. Ama ben Raze oynayacağım. Arkadaşlarım da, agalarım da şey oynayacak. Bir saniye.
Merhaba. Evet bekliyoruz Akif.
Tamam. Heh, tamam. Başla.
Ya hacı niye bana vuruyorsun? Ayıp değil mi?
Bir düşman kaldı.
110. 117.
Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Bu sapık yoruya karşı. Oo!
Aha lan ne yapıyordum ya.
Oğlum çok iyiydi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar nasıl uçuyorum?
Akif istiyorsan tutabiliriz.
Bakmak lazım. Çanta yolda.
Rıdvan başla.
Başlatıyorum. Lan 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 bekle.
Bana verin demedim ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam. Bir saniye.
Çanta yolda.
Beslat Rıdvan, beslat.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Rıdvan abi beslat.
Sıradaki gelsin.
I handle this.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Hayır, Ghost Strike mı geldi?
Yo vallahi Ghost'a gelmedim.
Çanta yolda.
Kanka videoda da yani hile kullanmaz yani. Akif film yapmaz.
Yok yok. Yani video atacağım sonuçta. Oo!
Çanta yolda.
Oh my god bro.
Videoyu atacağım zaten görürsün.
Patladıkça bir gülme
Oğlum zaten Akif kullanmaz aga. Bu videoda da kullanmaz.
Çanta yolda.
Ve normal VS'de de kullanmaz.
Çanta yolda.
Başlat.
Çanta yolda.
Akif sadece şuraya kadar geliyor kanka. Oradan sonra Q Q gidiyor sadece.
Bir düşman kaldı.
Aa, oğlum oha ya, görmüyoruz ki biz seni.
Bomba dostum yolda.
Anca yoruyla vs atabilirim.
Bomba! Çanta yolda.
Mustafa'dan korkulur. Şimdi her yerden çıkar bu çocuk.
Din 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 din. Editlerken buraya
Çanta yolda.
<laughs>
delireceğim ya.
Delireceğim.
Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Buraya heyecan müziği.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum TP'lenmiyor ki.
Nasıl lan, Mustafa nerede? Oh! No bro.
Buradan bir bakın yani. Ses kasamıyoruz. Bir dakika.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum ses kısık değilmiş.
Çanta yolda.
Tamam. Artık ses kasabilirim.
Bir saniye.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Ulti var mıydı ya?
Arkadaşlar kaya alıyorum. Bir tık sinirlendim.
Hayır hayır.
Tamam peki hadi. Belki videoda çıkmak işte. Tamam almıyorum. O zaman ben de bunu alırım.
Dur dur ya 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 yapma Mustafa ya.
<laughs>
Tamam başlat.
Kullanmayacağım ama. Dur bir dakika.
Çanta yolda.
Tamam başlatabilirsin. Demet Muhammed. Demet Muhammed. Allah kahretmesin. Nasıl bulamadık oğlum?
No bro.
Adam one tap atıyor. Utanmaz herif. Arkadaşlar. Login yazıp
Ya oğlum git ya.
<laughs>
Login'i gördüğünüz zaman raportlayın arkadaşlar. Kendisi hiledir o.
Loading G5. Ne? Oğlum bir saniye lan.
Sıradaki gelsin.
Raportlamayan sıkıntı çeker.
Bir düşman kaldı.
Ya
Şüş.
Spike B'de düştü.
kanki ama sinirleniyorum. Kaya alasım gidiyor. Alasım gidiyor. Yok abi yoru iyi yani. Temet olmadığımız için. Elimde var izleyin.
Ya oğlum bıçak falan çok ayıp oluyor ama bıçak.
<laughs> Aga sen de klon taklidi yapıyorsun ama ha.
Sıradaki gelsin.
Klon taklidi yapıyorum da kanka bıçak atıyorsun.
Nasıl sinirleniyorum?
Benim en doğal hakkım.
Çanta yolda.
Hayır hayır.
Kanka yorum maillerde bakıyor oynuyor da.
Yani sapık gibi oynuyorlar da arkadaşlar. Sakin.
Sağ ol kardeşim.
Şaka main. Beyler başlatmayın, bekleyin.
Övdüğün için teşekkür ederim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Ya! Oğlum oraya kadar gelme, çok şey oluyor ya. Adam sapık gibi oynuyor ya.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum bir de.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Raze alsam mı almasam mı bilemiyorum.
Ya delireceğim ya. Eğimini.
<laughs> İyi uçuyor mu sizce?
Ya orangutan ya. Kanka ben buna dayanamam. Alacağım artık ya.
Hayır hayır ciddiyim, tamam tamam tamam.
Sıradaki gelsin.
Kanka çok sinirlendim. Bir bak Kaya'yla da alamazsam geri döneceğim yürüyor da.
Sinirlendim ya.
Ya oğlum git kör olmuyorsun ya. Ben Reyna'mı alırım ha.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya da Reis mi alsam? Ya onu seçti.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Turan taktiği.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Adam ona bir tokat diyor ya.
Aga ben Kaya o yüzden aldım.
Ha, hayır. <laughs> Ulti açmak yasak.
Sonrası yok.
Yok açacağım.
Ben açabilirim ama değil mi? Yani bu şekilde.
No fucking way.
Ama kanka ya.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam ulti açmıyoruz ama sadece diğer şeylerimi kullanacağım, tamam mı Akif?
Tekrar başlıyoruz. Çanta yolda.
Neyse hadi. Hadi Akif'e kıyamam mesela. Sen tamam.
Bu ne lan?
Bir el oynayacağım. Bir el oynayacağım. Hayır haberin olsun.
Ya Akif bir git ya.
Tam hala mı yaşıyorsun? Şaka yapıyorsun.
Ne?
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hayır hayır. Yapma ya.
İlk adım ben.
Kayayı bıraktım tamam. Senin için.
Çanta yolda.
Üzülüyorsun diye saldım.
Bak yoru da aldı, bir bok değişmedi aga yani. Şimdi ana avrat söyleyeceğim ha.
Uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
Tamam.
Çanta yolda.
Tamam shorty'yi de attım o zaman.
Çanta yolda.
Sadece Vandal oynayacağım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya delireceğim, ben de küfür etmek istiyorum. Adam hayatsız ya.
<laughs> Sen de mi kör oldun ha?
Kanka Kaya alsak değiştirecek.
Açıyorum artık.
Adam eğim sanki kombat gibi lan.
Çanta yolda. Yetişemezler.
<laughs> Arkadaşlar bundan sonra bir round daha şey yapalım.
Sıkıntı yok. Çanta yolda.
Cidden abi. Ama farklı haritada ya. Bir heaven falan ver de bir.
Tamam ama Kayo hariç bütün ajanlar.
Tamam kanka sen
Tamam öyle de olmasın.
yok yok tamam. Kaya şey yapma. Tamam. Benim için sorun yok ya. Tamam ben Kaya hariç ajanlarla oynuyorum.
Lan ulti bu.
Çanta yolda.
Eğimime bak.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Sakin olun. Ben sıçtım ha.
Hazır mıyız?
Oo sıkıntı acı.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
68 68 sende sende sende.
Ya kanka, aimbotunu yiyeyim ya.
Kapıyı gösterelim.
Ha?
Kanka aimbot linkini bana da atar mısın Akif?
Niye?
Dur atıyorum bekle.
Lazım sanki.
Anne saat daha 1. Anne randevu 3'te.
Akif.
Dur.
Akif.
Çanta yolda.
Akif aimbotun linkini atar mısın?
Oyun çok uzun sürmüyor anne.
Hadi bakayım.
Akif aimbot linki kanka. Çabuk.
Aimbot Valorant TR1 Euro.
Çanta yolda.
Eyvallah canımsın kardeşim, beni öldüğün için. Abi adamın aim'ine bak ya.
Kanka seni oraya nasıl geldim vurdum lan değil mi?
Oğlum ben şeyi deneyecektim ya. Ben seni çantayla öldürmeyi deneyecektim de.
Çanta yolda. Çanta yolda.
O zaman
Sıradaki
Gelsin.
I have you
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
91.
Ya.
Bomba! Çanta yolda.
Ben kendi kafama göre uçacağım, o yüzden şeyi açtım yeniden doğmayı. Line up falan buldum.
Oh what the fuck.
Kanka TR1 Euro da çıkabiliyor böyle ya.
Herkes akıllı
Kanka TR1
Ne?
Spike nerede? Patlak verecekler.
Bu arada Akif uçuyorsun ya.
Anne bir saniye.
Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Bir de aimbot linki de atarsın video dışında.
Çanta yolda.
Hatta video içi de atabilirsin WhatsApp'tan falan.
Çanta yolda.
Arkadaşlar da aimbot'un ne olduğunu görsün.
Çanta yolda.
Tamam Akif, aimbot'u atarsın. Video dışı kanka.
olur kral.
Ya kral aimbot ya.
Canlarım var.
<laughs> Bundan sonra zaten farklı harita açacağız.
Kapat aimbot'u, adam akıllı gelmesin.
Sıradaki gelsin.
Ben bundan sonra gideceğim.
Tamam bundan sonra Rıdvansız yapacağız mecbur.
No, neyse arkadaşlar. Biz de 1v1.
Ben dişçiye gideceğim.
Ya gelsene aptal kulu.
Rıdvan'a bir geçmiş olsun.
Korkuyor.
Mesela TR1 Euro. Nasıl söyler?
Oğlum bir git ya.
Çanta yolda.
Ben uçacağım.
Şimdi TR1 Kaya nasıl ay diyorum Kaya da. Bu arada Kaya da oynuyorum ben arkadaşlar. Bilgisayar oynuyorum yani.
Vurma.
Övmek değil.
Oğlum hayır ya, ben uçacağım.
Patrick! Eğlenmeye hazır mıyız?
Arkadaşlar çok tokatlandık bu arada. Akif tarafından. Akif Balapiro. Eline sağlık Akif.
Teşekkürler. Dur daha bitmedi ki maç.
Kaçışacaklar.
Oğlum ne zaman bitiyor lan?
Bilmiyorum ki.
Çanta yolda. Çanta yolda.
17 mi?
Çanta yolda. Çanta
Oğlum 13'te bitmiyor mu? Niye böyle?
Çanta yolda.
Alo.
Bilmiyorum ki ben. Lan.
Çanta yolda.
Daha açık unutmuş. Ama bak bıçak ayıp oluyor ya.
Oh! Aga bu bitmiyor mu? 17'de mi bitiyor? Neyde bitiyor? Arkadaşlar bu son tur olsun.
İstersen Akif.
Bitmezse artık kendimiz çıkacağız.
Aa.
Dun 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 dun. Ya!
111.
Ay, ay klon taklidi ya.
Tamam beyler çıkın çıkın.
Klon taklidi en sevdiğim adamım.
Çıkın çıkın beyler. Bitmiyor bu oyun.
Tamam mı?
Hayır hayır.
Ben çıktım ona göre.
Ben de. Bu arada oğlum ne güzel maçtı lan. Klon taklidi.
Oğlum ben kapatacağım ya.
Tamam Redo. Bize Devro.
Hayır oğlum hayır hayır. Videoyu kapat be.
Yok yok.
Kapat kapat.
Yok yok.
Ya kapat video dışında
Arkadaşlar Rıdvan oyunumuzu sabote ediyor.
Oğlum ya.
Bu arada oğlum son anda ama güzel klon taklidi ya.
Malo.
Hadi bir kendimiz vs atalım sonra ben gideceğim zaten.
Atıyorum aimbot'un linkini kanka.
Tamam aç videoya devam. Mustafa'nın istediği haritayı şey yap.
Beyler, Icebox harici bir tane rastgele map açın işte. Bu arada Akif, videosunu at linki tamam mı aimbot'un?
Klasik.
Tamam atarım ben sana.
Arkadaşlar ben de videosunu çekeceğim. Kulina'nın aimbot şeyini, yani aimbot olduğunu ifşalayacağım. Haberiniz olsun. Video atacağım. Evet.
Bundan sonra bir video gelir Musti'ye.
Ha?
Bundan sonra bir de sen çek. Agam hile olduğunu kanıtlıyor. <laughs>
Akif'in hile olduğunu kanıtlayacağım arkadaşlar. Video çekeceğim.
Dırırıt. Akif hile olduğunu duyan takipçileri.
Abi ciddi ciddi hile.
Bu.
Raporlarsanız sevinirim gördüğünüzde.
<clears throat> Güzel olur aslında. Şak şak.
Ne? <laughs> Adam raporlamak istiyor. Ben yiyorum istiyor. Şaka şaka. Banlamayın. Adam bu arada kendi bileğiyle alıyor. Haberiniz olsun. Ben yalakalık olsun diye söylüyorum onlara. Yoksa adam kendi emeğiyle aimbot gibi oynuyor ya. Baksana. Maşallah.
Oh my fuck bro.
Hayda 78
Come on cik cik motherfucker. Yes sir cik cik motherfucker.
Yeter herhalde ya.
Bu arada video dışı nedense böyle değiliz arkadaşlar.
Evet.
Niye videoda böyle oluyoruz lan?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa bala bak.
Çanta yolda.
Spike ortada düştü.
Aga alın size. Oha.
Çanta yolda.
102 yedi ya.
Arkadaşlar aimbot'u gördünüz mü? Direkt kilitlendi. Videoda bakarsınız.
Yuvamdan
Arkadaşlar ifşalayacağım Akif. Hile mi değil mi diyenler için.
Akif Baba 81. Akif Baba 81.
Çanta yolda.
Akif.
O ne?
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Aga minik eğim var ama öyle çok da iyi.
Yok be oğlum.
Aga minik minik
Sıradaki gelsin.
Çanta yolda.
180.
Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Hey.
Wow, ultiye girdi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hayır lan.
Sıradaki gelsin.
Akif.
Ulti yasak, ulti yasak, ben de açarım.
Tek tek avlarız.
Akif, mide gelir misin? Vurmayacağım, gel. Bak. Arkadaşlar bunu izleyin. Bunu yapabilenler var mı? Şöyle çeker misin beni? Bunu yapabilenler var mı? Yorum yayınlar. Şunu yapabilen. Var mı bunu yapabilen yorum yayınlar arkadaşlar? Yorumlara gelebilir mi?
Vallahi yoktur diye düşünüyorum.
Çanta yolda.
Valla ben bayağıdır yorum oynuyorum. Var mıdır ki başka? Var mı?
Oha 114 yedi.
Neyse.
Çanta yolda.
Yorumlara gelirse sevinirim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
<laughs> Adam nerede olduğunu şaştı.
Hem de double flash yedim ya.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ben de.
Kıyameti koparacağız.
Ya ben flash atmayayım ya. Kendimi zarar.
Çanta yolda.
Bu arada Akif Sürpriz arkadaşlar. Kurina'ya bir abone olun da adam. Emek teriyle
Emek terin oğlum.
Bilmiyorum. Türkçe kayboldu.
Oğlum arkamdaymış ya.
Aimbot burada belli.
Bir şey mi dedin?
Ben ulti basarım oğlum. Akif çok güçlüsün.
Ha Akif en son Immortal Elo'da flash attım diyordum ama.
<laughs> Evet.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir kere ulti, bir kere.
Hayır. 78.
Bas bas, sen de bas ultiye.
Gelsin.
Arkadaşlar çok iyi yerdeyim. <laughs> Aa, deli olur var ya.
Evet, etraf çok sessiz. Şimdi burada
<laughs> Biliyor musun? Bekliyordum, tam üstündeydim. Sen ulti açtığında direkt geçtim oraya. Ay.
Biz çalalım, onlar oynasın. Çanta yolda. Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Sinirlendim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ah, nerede öldüm ben? Aga nasıl orada öldüm?
Ah, yanımda canlarım.
İyi kaçıyor mu?
Sırtımız yere gelmez.
Sen iyisin, sen sorun yapma ya reis. Çok iyi.
Şuraya çıktım sayarım ben.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum adam.
Çanta yolda.
Ben iki dakika bir şey denemek için açtım.
Vurma beni.
Sıradaki gelsin.
Ama beni gösteriyorsun aga.
Bomba.
Ya taşak geçiyor benim.
Çanta yolda.
Ya ulan erkek. Ulan erkek.
Ya tam yapıyordum ya. Bekle bekle.
Çifter çifter gel.
Rıza VS videosu kanka bu. Bir şeyler deneme videosu değil kanka.
O ayrı bir video olur.
Fren. Olmaz.
Hayır. O ayrı video çekiyorum.
Sıradaki gelsin.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Rıza Yoru ultisini çok seviyor galiba.
Evet.
Arkadaşlar %100 aimbot işte bakın. Kaç kere diyeceğim artık. Adam aimbot. Raporlayın. Bak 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 bak.
Hazırlanın.
Uçmayı öğrendim lan.
Tekrar başlıyoruz.
Oğlum.
Ben
Sıradaki gelsin.
Yoru main Raze oynarsa ne olur? Onu göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Yoru main.
Bir düşman kaldı.
Kanka adam voley kaçıyor.
Saldıran başlangıcında düştü.
Çanta yolda.
Lan what are you doing bro?
Çanta yolda.
Ya kanka bir git ya. Vallahi kapat ya.
Lan what are you doing bro ya?
Açın keselerin ağzını.
GG Waters.
Yok.
Sıradaki gelsin.
Çanta yolda.
Ben Yoru ultisini fazla seviyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bu ne? Bu ne?
Çanta yolda.
Bu ne? Ne oluyor? Ya Rıza atacağım flash'ı yiyeyim ya.
Çanta yolda.
Beni kör ettin ya.
Of Rıdvan.
<laughs> Oğlum biz Mustafa ile ne yaşadık az önce? Oo, what the fuck?
Şu reis de icat gibi icat yapıyor. Parçalayıp basmak lazım. Dikkat dikkat!
Arkadaşlar sofrayı değilim.
Lan bana hasar verdin.
Ya kardeşim sen yoruyla beni flashlarken ben bir şey görmedim.
Çanta yolda.
Akif Bey, Raze main'lere ne demek istiyorsunuz?
Reis mayinleri ilk önce uçmayı öğrensinler arkadaşlar.
Durmayın.
Peki Yoru main'lere ne demek istiyorsunuz?
Atıyorum, bekle bak. Geliyorum.
Çanta yolda.
Atıyorum, böyle uçmayı öğrenin.
Bir düşman kaldı.
Bak. Böyle S vurmayı öğrenin arkadaşlar.
Arkadaşlar Raze
Yo ben şey yapacağım oğlum ya. Uçacağım kafama göre.
Çanta yolda. Dikkat dikkat! Çanta yolda.
uçuyorum lan.
Çanta yolda.
Bu ne?
Oo gel gel Ece acı. Sal.
Bay yanında.
Kanka biz neyiz ya?
Gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Kanka sen çok iyisin lan.
Mesela uçmayı öğrenin dedim bu.
Çanta yolda.
Güzel bir sus.
Oy!
Ya. Ya Akif kapat şu videoyu ya.
<laughs> Ya kapı tamam.
Oğlum ciddiyim kapat ya. Yok yok hayır.
Arkadaşlar özel oyunda hileli.
Pazar geldi içine etti ya. Sus. Akif ciddiyim kapat kanka şu videoyu.
Niye?
Havaya uçuruyordum.
Kapat oğlum Hazar geldi içine.
Oğlum adamın ne güzel video çıktı lan, klip çıktı 10 tane. Niye kapatsın adam?
O zaman bir klipleri kessin öyle paylaşsın kanka. Geldi içine etti videonun Hazar.
Başka 10 tane klip çıktı oğlum.
Bombaları yiyince
Tamam işte o klipleri alsın.
Harbi.
seni tek tek avlarım. Çanta yolda.
Akif!
Kıyamet
Akif!
Efendim.
Gelsene. Main'e vurmayacağım.
Hazır mıyız? Ultim hazır.
Oha lan ne yaptım? Ya ne vuruyorsun?
Oğlum
Çanta yolda.
Al.
uçtum ben de vurdum.
Etmek istiyorlar.
Ya Mustafa gel dedi.
Bilmem ama bir spike lazım sanki.
Mustafa yok ya, ben acı yemeyeceğim.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Biraz şerefsizlik yap.
Yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Hayır Rıdvan ya.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki, uçtum ben de vurdum.
Oğlum ne güzel uçtum lan. Raise main diyelim vallahi o kadar iyi.
Bomba!
Ben bile şaşırdım.
Bomba!
Ama Akif senin şu niyetlerine hayranım ben.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Short kafasını.
Çanta yolda. Boya. Tamam.
Kanka Raze main.
Olmaz yerimde
Rıdvan'a yeni rakip.
Yoru mainler de çok sever arkadaşlar. En az ultiniz olduğunda bir tane short alın. Ya zaten iki tane mi alacaksın?
Biri indi. Çanta yolda.
Orada Akif bize arkadaşlar yapıyor.
Çanta yolda.
Raze nasıl oynanır adlı video.
Bir savaşta.
Evet arkadaşlar, bu video maç biterse bitmeyecek. 13 olursa bitirek.
Çanta yolda. Çanta yolda.
O.
Çanta yolda.
İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Hayda.
Tamam lan.
8 tane bombam kalmış sadece.
Ne oldu oğlum?
Neyse.
İn lan aşağı.
Yeter herhalde ya. Çatırdatalım.
Al işte 85 can.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
İndirdim aşağı.
Son sayı.
Karşılaşma sayısı. Son sayı.
Hadi bunu bir
Hadi bakalım alalım.
Arkadaşlar bizi düdükleyecek büyük ihtimal.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananı.
Ultim hazır.
Adam beni düdükledi lan.
Uzatma.
Patates oldum.
Bu işler bizden sorulur.
Güzel oğlum, hayatımın vuruşunu yaptım.
Bomba! Çanta yolda.
Bir saniye. Ben bir tık ayar yapayım.
Çanta yolda.
Ama Rıdvan böyle uçarsan.
Taraf değiştiriliyor.
Ultim hazır.
Son sayı.
Bir dakika beyler. 2 dakika bekleyin.
Ben uçuyorum kanka.
Tamam.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Dikkat dikkat.
Lan lan bekle bekle oğlum, elimde ulti vardı.
Çanta yolda.
Başka yere atacağım diye bir daha şey yapacağım.
Çanta yolda.
Geç yerine bekle. Benim elimde ulti vardı.
Rıdvan bas.
Ulti nasıl atacaktım?
Sağ ol biraz.
Tamam geçiyorum.
Bir saniye oğlum, yerine geç ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum ne oluyor?
Çanta yolda.
Oğlum üzerine ulti atsaydım bana şey yapacaktınız.
Benim klavye şey oldu abi. Zaten her gün oluyor arkadaşlar.
Patrick. Eğlenmeye hazır mıyız?
Vurayım mı kanka yoksa?
Dur dur tamam geldim geldim.
Çanta yolda.
Vurayım mı dediği zaman
Çanta yolda. Çanta yolda.
tamam geç benzine kanka.
Tamam. Geçtim.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan pardon.
Ultim hazır. Dikkat dikkat. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Hayır.
Savunucular kazandı.
Akif güzel maçtı. Tebrik ederim.
Rica ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Yorum paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.